Ne oluyor? <coughs> Sağır oldu. <laughs> Ee, tamam başlıktan da görmüş olabilirsiniz. Evet, face reveal yapacağım. Hastayım. Belki Covid'im. Bilmem. Neyse. Aa, bir, bir, bir dakika böyle durabilirim çünkü thumbnail'da yüzümün gözükmesini istemiyorum. Yani çok saçma. Düşünsene şey. Böyle başlık face reveal yazıyor. Thumbnail'da da şey var. Yüz var. Der, ben derdim ki ha evet yüzü buymuş. İzlememe gerek kalmadı. Mükemmel olurdu. <laughs> Bilmiyorum. Ama çok saçma olurdu. Buna eminim yani. Hem de baya baya eminim. Aa, bir dakika böyle konuşacak mıyım ben harbiden? Ah, bu ses reveal da oluyor aslında. Değil mi? Kaç yıldır yapmamışım ben face reveal. Pardon, face değil. Um, ee, şimdi daha demin sesimi dinledim. Çünkü background şeyi şey oldu. Harbi ben neden boğazdan konuşuyorum? Çünkü e, şey burnum tıkalı. Çünkü grip ya da koronayım. Hiçbir fikrim yok. Evet, e, gerçekten çirkin duyuluyormuşum lan. Ne bileyim. E, neden bu böyle bir video yaptım bilmiyorum. Gerçekten sesim neden bu kadar çirkin lan benim? İki dakika düşünüp geliyorum. Hem de screenshot bitiyor. Hmm. <clears throat> Şimdi e, arkadan ses geliyor olabilir. Hatta biraz daha yaklaştım. Çok gelmiyor. <clears throat> Neyse. E, şimdi gerçekten yapacağım bilmiyorum. Ama bu yüzden eski bir fotomu koyacağım. Çünkü gerçek şu anki yüzümü göstermem için çok utanıyorum. <laughs> Mük. Aa, tamam. Video çekmeye karar verdim. Çünkü e, anladım ki bütün fotoğraflarımı silmişim. Neden bilmiyorum. Annem de silmiş olabilir. <clears throat> Bu arada tavan reveal yapıyorum. <laughs> Ee, göstereceğimden çok emin değilim yüzümü. Çünkü çirkin gözüküyorum. Ve daha bir sürü abonem bile yok. Öylesine yapıyorum. Çünkü zaten kanalım öldü. Dur şunu şöyle tutayım. Saç. Saçımı görebiliyorsunuz. <laughs> Tamam. E, gülünce çok çirkin oluyorum ve şu an ışıktan da çok çirkinim. E, evet çok çirkinim.
Tamam, bu kadar. Bye bye. Evet, e, buydu. Çok görememiş olabilirsiniz. Gerçekten ama e, böylesi daha iyi. Çok çirkinim. Ve göremediyseniz de böyle.